Geldi geldi, kafa attı, kafa attı.
Bomba atıyor, bomba geliyor, bomba geliyor.
Kaç. Oğlum ne bomba yedim ha. Can basıyorum ben. Oy, araba kafa attı. Suat'ın dibinde biri. Helal Suat. Oy. İleri bomba attı Suat.
Yana.
Tamam vurdum, sonuncuyu vurdum.
Helal be.
Tak tak şık şık.
Tak tak.
Atarım topu, ben koşarım.
Bizim defans niye yürüyor dümdüz ya? Helalsin abi.
Nerede?
Çok iyi abi. Şu oy Mehmet abi harikasın.
Kaleci çık kaleci.
Oy Mehmet. Gol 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 gol.
Gel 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 gol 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 gol.
Gol gol. Sıkıntı yok abi. Sen de abi.
Sen de.
Öyle değil mi?
Şimdi sen de.
Değil mi?
Dönecek o.
Lan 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 ne yapıyorsun lan?
Öyle sen.
Oy.
Yapıştırdın Suat.
Valse veriyorum bak bak. Valse veriyorum. Valse verdim.
Lan vur şu topu.
Adam tersten valse.
Suat vur.
Valse'yle gidiyor Mehmet abi.
Bu nasıl bir abi?
O gol o. O gol o. O gol o. Helal Suat oy.
Bizi masaya bağladım Mehmet abi. Bak bak bak.
Ben o zaman suya doğru gidiyorum.
Bence en iyi SLT Selera diyor Aklodik. Evet, Selera bana da çok güçlü gibi geliyor ya. Böyle yani öyle bir güven veriyor bana elimde olduğu zaman. Burada adam var abi. Buraya pusmuş ya.
Nerede?
Gemiye pusmuş abi.
Yok artık.
Ciddi misin?
Evet. Burada geliyor bana.
Koşuyorum.
Geliyorum geliyorum, döndük.
Takım Suat'ı.
Döndük. Ben şaka yapıyor sandım ya.
Kaçmalı oyna Suat.
Canlı gidince ben de onunla fark ettim.
Suat ölme, hayır. Yemeğim benim.
Çatıya çıktım, bekliyorum. Şu altımızdaki onların atı değil mi?
Aynen şu an.
Aynen.
Ben arkayı kolluyorum.
Kolluyor musun?
<laughs> Sen gelirse bize söyle.
Tamam, ata bakıyorum. Atın oradalar.
Tamam, bekle.
Sizi görmüş olabilirler.
Hareket etme, hareket etme. Geliyor, biniyor, biniyor. Vur, vur, vur Osman, atla yine vur. Vur, ötekine düştü.
Biri düştü.
Oy oy. At mususu. O kitap buldum yine. Lan o ne lan?
Geldi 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 geldi. Dikkatini dağıtıyorum.
Oy Osman. Hop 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 hop. Tamam. Ne yapacağız şimdi? Ne yapacağız?
Lan.
Aa gül.
Benim canım bitti.
Aa gülü alan kazanıyor. Ha, bak şimdi bak bak. Koru beni Osman.
Tamam sen dur, ben koruyorum.
Ya hop hadi bak. <laughs> Al Osman, al kardeşim.
Hop.
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Bu da bu da bu da bu da.
Solda solda.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha mermi bitti. 70 can patlayacak Osman.
Bendesin.
Git vur git vur, bitti, zaman yok. Helal be.
Lan!
Osman!
<laughs> Allah'ım helal.
Saldıranlar kazandı.
Buraya yatabilirsin işte bak, burayı görmezler.
Evet. Güzel, bu güzel oldu. Böyle gideyim de headshot diyeyim ha.
<laughs>
Ama böyle yavaş oluyor, böyle yavaş oluyor.
Evet ya Allah seni.
Suat bence bomban varsa salla.
Evet, bir bomba sallayacağım rastgele abi.
Bunu öldürürsün.
Düşürdü beni. Vallahi ileride. Karşıda karşı solda aynen. Daha düştü helal.
Sen göreceksin.
Ah be.
Mid'e dikkat, mid tarafına dikkat.
Longa girelim.
Gir longa.
Girdim.
Bekleyin, flash atacağım.
At.
Flash'ım yokmuş. Ben daha hızlıyım. Taklatma. Ay, <laughs> adama güldüm başıma geldi.
Allah araba gidiyor. Suat arkana araba gidiyor.
Sür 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 sür.
Benim canım az Osman. Sen hareket yapıyorsun.
Bak hareketimi yapıyorum, hareketimi yapıyorum.
Yap.
Allah.
Yap helal.
Dur. Atlar mı lan buraya? Denesek mi? Bir dakika. Bayağı atlıyor ha. Allah. Kardeşim. Ya.
Çok iyi kontratak Mehmet abi, kontratak. Ben şunları devir devir. Arkadan gelenleri devirin.
Robert beni düşürdü.
Şunları devirin şunları. Girme, E'ye bas, E'ye bas.
E'ye bas, E'ye bas.
Aa, süper.
Suat E'ye bas. Helal.
Vur.
Kale!
Ah be.
Yakışmadı, yakışmadı.
Ulan.
Hilmi. Sana gelenlere çevirdim.
E'ye bas.
Oy!
Oy!
Hadi yes be.
Oy! Mükemmel, mükemmel organizasyon.
Sık elime.
Abi ya.
Ne oldu?
Haydi helal Suat.
Kale.
Driver shoot.
Bravo, bravo, çok iyi.
Abi gene yanlışlıkla çektim biliyor musun? Hızlı tuş diye.
Tutmaç fake atıyorum.
Mid var bir tane.
İşte bu da helal. Gel gel.
<laughs> Ne oldu lan?
O zaman elini bırakıp sürüyorsun lan.
Tamam.
Biz de böyle. Ya!
Sıkma kardeşim.
Ne yapıyorsun?
Lan motoru bırak. Ne yapıyor lan bu? Koşladım ben. Oba! Lan öldük.
Bakalım. Pek sıkıyor bu ya.
Aşağı aşağı.
Oh!
Helal Osman. Smoke'tan mı vurdun sanki?
Yok yok, başka bir yer, başka bir yer. Şu taraf.
Oy! Aman aman aman. Oy!
Osman ne istiyorsun ya?
<laughs>
TP'ye pusacağım ben.
Girdi girdi.
Girdi mi?
Girmedi girmedi, geri çıktı.
Nasıl girmedi?
Geri çıktı. Tepeye gitti.
Girmedi girmedi. Tepe attı.
Tamam, ben de.
Şimdi sen de Osman. Şimdi senin sıran Osman.
Lan bu niye buraya gitti?
Osman vurdun mu?
<laughs> Hayır. <laughs> Önümden geçtiler.
Nereye gitti?
Short'ta var birisi.
Ha oraya gelmedi mi?
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ya Osman ben de diyorum nerede?
Short'ta. Short'ta.
Yok mı? Helal tabii.
Ya önünden geçti. Dedim ki öteki de gelsin, ikisini bir vurayım. Öteki gitti, short'a geçti.
Adam canım gitti. <laughs>
<laughs>
Alan da şaşırttı. Aa.
Şimdi arkadaşlar buraya arabayı park edilmiş gibi bıraktım. Hemen arabayı gören bir açıya gideceğim, pusacağım.
Suat.
Suat ne yaptın sen?
Suat gene gariban buldun değil mi?
Pusu attım abi. Mission complete. Nerede? Havada ararken, yerde ararken gökte bulduk garibanı. Pardon, gökte bir yerde bulduk sonuçta, boş verin.
Kardeşim o hareketi yanlış yapıyorsunuz. Şimdi diğer tarafından altına girip öyle yapacağız.
Takım hazır ol. Takım!
İki araba, iki araba.
Takım hazır ol.
Hazırız. İki araba.
Karşıya geçiyor ama. Ha önümüze düştü adam. Adam sıkıntılı ya, o adam sıkıntılı.
Zıplayıp vurdu.
Oy.
Helal Suat.
Allah. Sana
Bir Matrix yapman yok mu Suat?
<laughs> Ya.
Öyle ya. Ya kaçtı da ya.
Hadi.
Nasıl hepsini temizledim, gördünüz mü?
Şorta baksana.
Geliyor.
Helal. Helal.
Helal.
Helal takım.
<laughs>
Ah be, beni nereden vurdu?
Bomba bomba be bomba.
Win lose sayısı.
Ya nasıl? Tamam sen de git, sen de git, sen de git. Siz orayı vurun, ben bunları kesiyorum hala. Siz alırsınız alırsınız orayı.
Osman taşın arkasında direkt Suat.
Helal helal. Bakın biri düştü.
Orası sizde, orası sizde.
Çok güzel.
Helal bir.
Ahmet.
Ben
Düştü bir.
Çok iyi Suat.
bunlar bana bakıyor.
Helal.
B'de düşman
Bir tane behind diye.
geber.
Helal.
Helal, hamam öldü. Aa smoke.
Spike A'da düştü.
Spike hamamda.
Smite düştü.
İyi deneme.
Spike hamamda.
Oğlum ödüm patladı. <laughs>
Lambadayım.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Avladım.
Ayakta kalan son oyun. Spike A'da düştü.
Kudurtmadı ya. Solunda. Oy.
Ah be.
Ay.
Yine zsuat yargı dağıtıyor, helal takım. Muhammed kesin videoyu izlememiş. <laughs> İlk yorumcu.
Yorumu atayım geçin baba demiş.
<laughs> İlk yorumcular, ilk yorum. Süper video olmuş. <laughs> Zuhat'tan patates kızartması tarifi. <laughs> Suat'ın kullandığı Kar 98'ler 5 liraya balona sıkılan havalı silahlar gibi hiçbiri attığı yere vurmuyor. <laughs> İsmail komik ama kırıcı.